Pasinler'de Akasya devre mülklerinin yapımına yeniden başlandı. 2021 Ağustos ayına kadar tamamlanacak olan Akasya Vadisi devre mülklerde titiz ve hummalı bir çalışma devam ediyor. Yapımını üstlenen AHMG İnşaat Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Ayşe Gürkan, inşaat ve proje hakkında bilgiler verdi.
En son Temmuz, Ağustos ayında mı hizmete girecek? Planınız öyle mi?
Şimdi şöyle söyleyelim. Aslında biz normalde bu yıl bitirmeyi düşünüyorduk. Tabii ki biz geçen sene gelip burada yatırıma başladığımızda sosyal medyalarda vesairelerde duyurduk. Bunu özellikle Pasinlerin, Erzurum'un, bizden devre alan Van'ın, Ağrı'nın, Karadeniz'in, Türkiye'nin her yeri inşallah sizin kanalınızla duyar. Biz taahhütümüzü kesinlikle yerine getiriyoruz. Taahhütümüzde kesinlikle aksama yok. Ama şunu bilin kardeşlerim, son anda aldık. Kış ayı geldi. Kış ayından sonra Allahu Teala'nın dünya üzerinde görünmeyen kılıçlı değil, biyolojik savaşıyla savaştık. Pandemiden dolayı geciktiği için biz size bu sene Haziran'da burayı teslim edemedik. Allah'tan mani keder gelmezse 2021 Ağustos açılış diyoruz. Öncesi de olabilir. Öncesini taahhüt değil ama Ağustos'u dikkat olarak söylüyorum.
Tabii, yani Ağustos'u dikkat alarak söylüyorsunuz.
Aynen. Yani burada inanın elimizden geleni yapacağız ama halkın da desteğini bekliyoruz. Ondan sonra biz kendimiz araştırmalarımız sonucunda böyle bir yerin olduğunu bilerek bizim firmamızın yapısında bu vardır. Genelde yarım inşaatları, yarım tesisleri alıp tamamlamaktır. Burada milli servetin yattığını düşünerek bu bölgede bir servetin heder olmaması adına bizim takviyelerimizle canlandırıp mağdurların mağduriyetini gidermektir. Düsturumuz de budur. Ben bir bayan yatırımcı olarak böyle taşralarda yatırımı daha çok tercih ediyorum, keyif alıyorum. Sebebi şudur: taşrada ailelerde hanımefendilerin çalışmasından yanayım. Bizim otel konseptimizdeki bu devre mülkler vesaire bayanlara yönelik çalışma sektörü alanında olan bir gruptur. Burada da ben diyorum ki Pasinler gibi bir yerde biz 30-20 sayılı bayan kardeşlerimizi alarak bunları ekonomik özgürlüğüne kavuşturabilirsek, ekonomik özgürlüğünün yanı sıra bize Allah razı olsun demeleri, buradan bir bayan kardeşimizin çocuğunun okuduğunu, Türkiye'nin sayılı yerlerine geldiğini, bunu diyelim ki bir hekim, bir avukat vesaire ömür boyu bize teşekkür etmeleri bizim en büyük servetimizdir sevgili kardeşlerim.